Merhabalar, ben Sinan Hoca. Online olarak İngilizce özel ders veriyorum. Özellikle Y D S, YÖKDİL, Y D T sınavlarına hazırlık alanında öğrencilerle çalışıyorum. Aynı zamanda ortaokul ve lise öğrencilerine özel derslerine destek, ayrıca sıfırdan ileri seviyeye kadar genel İngilizce dersleri de veriyorum. Ee, Y D S, YÖKDİL sınavlarına e, ben de birkaç kez girdim. Ee, Sınav anını, atmosferini anlamak için. Y D S'den seksen bir küsür, e, YÖKDİL'den doksan puan almıştım. Bu sınavlara hazırlık sürecinde öğrencilerimin en çok zorlandığı kelime, gramer, paragraf soruları ve sınav stratejileri üzerinde özel olarak çalışıyoruz. E, derslerimde ezbere dayalı değil, mantığını anlayarak öğrenmeye odaklı bir sistem izliyorum. E, her öğrencinin seviyesini belirleyip ona özel bir ders planı hazırlıyoruz. Bol soru çözümü, kelime çalışması ve sürekli tekrarlarla ilerliyoruz. Amacım sadece ders anlatmak değil, öğrencinin gerçekten ilerlediğini hissetmesi, kendine güven kazanması, kendi kendine öğrenir hale gelmesini sağlamak. Eğer sen de, sizler de sınavlarda puanınızı yükseltmek, okul derslerinde daha başarılı olmak ya da İngilizceyi sağlam bir temelle öğrenmek istiyorsanız birlikte güzel bir e, yol kat edebiliriz. Güzel bir şekilde ilerleyebiliriz. E, derslerimi online ve birebir şekilde e, yapıyorum. Ders almak istersen platform üzerinden bana mesaj gönderebilirsin. Teşekkürler, başarılar. Görüşmek üzere.